Evet, şimdi ana yemeğimiz dana ruladen.
Eline sağlık.
Yani bir diğer deyişle rindigladen gelecek.
Bir Türk ismi gelmedi.
Evet ya. <laughs> Hiç bilmedi.
Bir Türk ismi gelmedi.
Kimi anne beğendi yemeğimi, kuşkonmazını bilmeyenler olmuş dediğim gibi ama e, Çerkez tavuğunu yemeyen bir annemiz varmış, kayınvalidemiz olabilir. Hani e, onun haricinde e, genelde her şeyi beğendiler. Patates salatamı çok beğendiler. Ama bir anne var her şey tuzsuz diyor. Hani bir türlü onu tutturamadım tuz oranını ama o da olacak artık.
Rabia Hanım geliniz kıyafetini değiştirmeyecek mi hala?
Söylemediniz ki bir şey.
Siz söyleseydiniz değiştirirdim.
Ama söylememize gerek yok ki söyle.
Müsaade eder misiniz değiştirsin mi dedim. Cevap çıkmadı hiçbirinizden.
Yani hiçbiriniz
Ben dedim ya
Üstünü değiştirsin
demediniz.
müsaade senin dedim.
diye biz anladık. Şey
İşte ben sordum
Hayır.
önlük var ya.
size. Müsaade ederseniz değiştirsin dedim. Sizden bir şey...
Sadece maskesini çıkarabilirsiniz.
Sizden ses çıkılmıyor.
Maskesini, önlüğünü, hiçbir şeyini çıkarmadı. Öyle servis yapıyor.
Ama siz ilk başta müsaade
Tamam da maskeyi
Ama
etmediniz.
çıkarabilirsiniz
kıyafetini de
O yüzden.
dediniz.
giyinebilirdi.
Evet, hayır dedin.
Ama hayır, siz şey müsaade etmediniz ki ben o yüzden sadece rahatsız olmayayım diye maskemi
Hayır.
Evet Zuhal Hanım gelsin böyle durun dediniz.
çıkartmamı talep ettim. Ben yoksa e, sizi tabii ki
Siz dediniz özellikle.
Tamam ben dedim, evet dedim ama
de daha güzel şekilde
Kızım Zuhal Hanım
Tamam.
kim gelene kadar dedim.
gelene
Zuhal Hanım gelene kadar dedi.
Hayır, ben size sordum, cevap çıkmadı kimseden
Tamam. Cevap
ben de o yüzden
değil mi?
vermediniz. O yüzden
tekrardan sordum yani.
Beklerdim ki üstünü güzel giyinmişsin, karşılaşmışsın, karşılamışsın bizi.
çıkarmadı.
Ama böyle sanki bir kapı komşuymuşum gibi karşıladınız.
Özür dilerim, doğrudur ama ben hani e, sormuştuk biz ilk başta hani siz bir şey
Kapı komşu gibi.
Kapı komşu nasıl
demeyin,
Yani kapı
karşılanıyor?
demeyince
Kapı komşu
komşu kapıyı
tabağınızı
önlükle mi karşılıyor sizi?
çalar mesela, önlükten çıkar.
Ha, işte
Öyle bir şey.
tabağınızı alabilir miyim?
yetiştirememiş üstünü.
Ben kapı komşumu
Değil mi?
Ben şöyle.
çok daha güzel karşılıyorum çünkü kapı komşu.
Ama neden gelinin o zaman karşılamadı?
bir selpak
E siz müsaade etmediniz.
Tabii ki de.
Gelir gelmez Zuhal Hanım görmeden çıkaramaz.
Canım ama geldi. E tamam Zuhal Hanım geldikten sonra değiştirebilirdi.
Tamam Zuhal Hanım geldi size sordu cevap
Ama kendisi de sordu
Be, biz
vermediniz.
size.
onu duymadık. Hani sadece önlüğünden şeyini anladık.
Hayır size sordu cevap vermediniz.
Evet.
Peki.
Anne tabağınızı alabilir miyim?
Alabilirsin canım. Bu arada siz ne güzel bayrağımızın renkleri kırmızı beyaz çok güzelmiş. Vallahi ben size sordum. Genelde de kayınvalidelerimiz izin veriyorlar. Ee, dedim ya
Ama sordu ama o
Ama
biz hep öyle yapıyoruz.
hayır dedi.
De Siz mi hayır dediniz?
ama başta dedim hayır değil mi?
Evet hayır
Aa.
Söyledin hayır dedin.
siz hayır dediniz.
Ama hayır dedim, Zuhal Hanım gelene kadar dedim.
Yani o dünden bize
Tamam, o ayrı bir konu.
Ondan sonra hayır demedim.
bilenmiş.
Yok, sordu gelin orada.
Siz hayır canım, ay seyretsinler hayır demedim.
Siz dünden, siz dünden bize bilenmişsin, elinden ne geliyorsa yapıyorsun.
Hayır, bir ilgisi yok, bir ilgisi yok.
Ya çok ilgisi var, bariz belli ediyorsun zaten.
Hayır, bir ilgisi yok.
E, belli ediyorsun hayatım.
Hayır, hayır bir ilgisi yok.
Aa, ağlama arkadaşım.
Zuhal Hanım gelip de görene kadar dedim.
Gelin ağladı burada.
İlgisi yok.
Şimdi senin gelinin ağladı ya. Şimdi iyice kızmışsın sen bize.
E gelinim ya. Hayır ama gelinim emeğini alamadı diye ağladı. Ya, o kadar değmezdi ona.
Ne emeği vardı, ne emeği
Ya emeğini
Ama
vardı, ne yoktu
verdi.
seninkinde ne var
yani?
Eksik menüsü var.
Allah aşkına, patatesi koymuş, kaynatmış patatesi şey yapmış. Aa ya, ama benimki bulgur ufaladı, şey yaptı.
Aa, hep hiçbir şey hazır yok. Her şeyi eliyle yaptı.
Evet her şeyi yaptı benim gelinim, her şeyi de çıkardı. Noksansız çıkardı. Siz de üç puanını verdiniz.
Yani şimdi de gelmişler.
Üstümü değiştirmedim diye laf ediyorlar ama ilk başta sordum yani. Ondan sonra Zuhal Hanım da sordu. İsimlerini bilmiyorum kayınvalidelerin. Hayır dediler, olmaz. Sonra ben tekrardan gittim sordum, yüzümdekini değiş çıkartabilir miyim en azından diye. Ona da tamam dediler ama üstümü müsaade vermediler de şimdi neden çıkartmamışım, neden böyle servis yapıyorum diye bana söyleniyorlar. Ama ben ne yapayım yani? Sorduk sonuçta ve kabul etmediler.
Masası noksandı.
Masası neyin noksandı?
Eksikleri vardı.
İlk önce
Aha mumluk varsa mumluğunu söylemiştiniz.
Peçeteleri noksandı.
Mumluğunu niye söylemediniz bana?
Biz ya, biz yanarak tercih etmedik, evde tercih ettik.
Eksikleri, eksikleri, eksikleri vardı.
Hayır, bak girer girmez dediniz ki mum dediniz.
Tatlısı yoktu.
Menüsü eksikti.
Ama hayır. Menüsü ne eksikti?
tatlısı yoktu bir kere.
Bir tatlı olarak tatlı da yerine çıktı.
Ya yazdıkları yerinde olmadığı zaman menü eksik oluyor.
Ben çorbamın nasıl tuzsuz olduğunu kabul ediyorsam, siz de hatalarınızı kabul edin.
E, moralim düzeldi. Gelini öyle görünce içim rahatladı. Moralim düzeldi. Elime koz geçti. Ok iyi oldu. Çok güzel oldu. Çok da kendi konuştuğu gibi. Gelini de böyle karşılayınca yüreğim soğudu. Yüreğim rahatladı.
Rindigladımlarımız geldi.
Birazcık gelin hanım
Ne pardon, nasıl görünüyor rindigladım ve perde pilavı?
Rında, rındık, rındık gıladır.
Efendim? Rindigladım.
İsmini bilmiyorum ama görünümü güzel.
Görüntüsü nasıl? Neye benzettiniz mesela görüntü olarak?
Rulo şeye benzettim.
Evet.
Rulo köfte, dalyan köfte değil mi?
Evet,
Ben
Rulo köfte,
evet, dalyan
de aynı şekilde.
evet.
İçi sebzeli.
köftesi. Evet.
Çok da yabancı gözükmüyor değil mi?
Aynen, aynen.
Korkmayın.
Görünüm olarak gözükmüyor ismi.
Evet, yok.
Porsiyonlar nasıl?
Porsiyonlar iyi.
Bu da Gurkensalatımız. Cacığa benzetecekler. Yani tabii ki de ama sadece bu kremayla yapıldığı için adı Gurkensalat. Hani bir hafif tatlılığı var bunun.
Biraz yıkayınca çekmiş.
Ne çekmiş?
Evet.
Niye?
Küçük. Rulo şeyine benziyor da. Köftesine biraz küçüğü.
Bu da tuzsuz.
Hmm.
yaşlanmış, küçülmüş.
Evet, tuzu. Hı.
Bu da tuzsuz.
Tuzsuz.
Bana tuzsuz gelmedi olabilir, bilmiyorum ama ben bana tuzsuz gelmedi.
Küçük mü buldunuz porsiyonları? Başka küçük bulan var mı?
Ha, şeye de pişmemiş, hamurun da pişmemiş.
Bunun nesi pişmemiş? İçi gayet güzel pişmiş.
Üzeri pişmemiş.
Yok.
Hamuru elde mi açtı?
Üzeri pişmemiş.
Evet, her şey elde hazır, hiçbir şey yok.
Sağ ol canım.
Hı.
Üzeri pişmemiş
Aa,
Tuzu yok.
yalnız.
Hiç tuzu yok kızım bunun.
Hayatım seninki de çok pişmişti, yiyemedik ki.
Ay kalk.
Hamurunu hiç ağzıma ben koyamadım. Yiyemedim yani, çok sertti.
Şöyle bırakıyorum.
Ben hamuruna bir şey demiyorum. Bak diyorum pirinci de pişmemiş.
Ama pişmiş, yiyorum ben işte.
Benim ağzıma geldi ama.
Aa, yiyorum.
E sen ye, e tabii sen yersin.
Ama pişmiş.
canım ben su rica edeceğim yine.
Ama bana pişmemiş geldi ama.
Hemen getiriyorum.
Evet, salat olarak da Gurken salat geldi.
Benimki hiç pişmemiş canım.
Hı.
Nesi pişmemiş ki?
Dışı mı içi mi?
Dışı da pişmemiş, içi de.
Dışı zaten pişmemiş.
Bugün salat bu mu?
Gurken salat bu.
Biz vallahi isimlerini hep yeni yeni duyuyoruz böyle bir şey.
Ama içinde salatalık var, yoğurt var.
Ben ye...
Bizim bildiğimiz cacık.
Evet.
<laughs> Cacığın birazcık büyüğü.
Bu ne ya?
Yani işte.
Türk yemeklerini bıraktık, artık yabancı
İncecik kesilmiş yuvarlak
Cacık
yemekleri yiyoruz.
salatalıklar var.
yapsaydı derdiniz ki çok basit.
Bugün salat söyleyemiyorum. Türk ismi niye koymamışlar bunlar? Ben söyleyemiyorum.
Bugün salatanın tuzu da yok annem yine.
Pilavın da tuzu yok, etin de tuzu yok.
Sen baştan beri tuzu tutmuşsun gidiyorsun. Bir, hiçbir şey bulamıyorsun, tuz diyorsun devamlı.
Aa, tuzsuz. Ama tuzsuz, tuzsuza tuzsuz derim ama.
İyi de yiyoruz. Neresi tuzsuz bunun?
Ama tuzsuz.
Yapma Allah aşkına ya.
E sana tuzlu iyi gelebilir ama bana tuzsuz geldi.
Yok, iyi gelebilir değil.
Daha pişmemiş de.
Bak ben hatalı olanı söylüyorum size.
Su var.
Ama tamam.
Ama pişmemiş, hatalı olanı söylüyoruz.
Tamam dışı pişmiş olabilir. Hamuruna bir şey demiyorum. Pişmiş, pişmemiş diyebilirsiniz ona.
Ama hamuru da pişmemiş, içi de pişmemiş.
Ama ama içinde hiçbir hata yok.
Tuz yok, tuz yok.
Bir tuza sarıldın gidiyorsun.
Ama tuz zaten tadını getiren tuzdur.
Yemeğin, yemeğin tadını gerçekten tuz verir yani. İlk önce hele kullanacaksın ki yani belli olacak, tat verecek.
Peki, rindigladın nasıl?
Rındıgladın birazcık çekmiş. <laughs> Çekmiş.
Çekmiş.
Fazla mı pişirdin artık nasıl anlay bilemiyorum.
Şimdi mesela kayınvalidenin daha büyük, bana daha küçüktü köfteler, şeyler, rindigladınlar.
Evet.
Yani hepsi aslında ebat olarak aynıydı. Yani bir, bir, bir tarafına doğru bazen yani geniş açılıyordu et. Hani sarma şeyinde belki
Ha, anladım.
Bunun içinde fıstık mı var, şey mi var?
ondan dolayı. Yok hayır, onun içinde soğan ve turşu var.
Turşu var.
Evet.
Şeyde pişmemiş. Üzeri görünüm olarak hamuru görünüyor yani belli.
Hamuru
Yani kızarmış üstü ama
Bak anneciğim bak.
yok, pişmemiş.
Pişmemiş.
Ben söyleyince kayınvaliden söylüyor ama pişmemiş.
Bunu kuşkonmaz zaten, salatalık turşusu.
Hayır, ben size dışına bir şey demiyorum. Ama içi...
Hem tuzsuz diyorum hem pişmemiş. Geldi ama dişime geldi.
Sen tuzlu, hiçbir şeye tuzlu demedin ki, hepsine tuzsuz dedin.
Ama tuzsuz.
Rindigladın nasıl?
Güzel.
Aa, beğendiniz onu.
Evet.
Eti beğendiniz, pilavı mı beğenmediniz?
Evet. Pilavı beğenemedim.
Peki gurken salat?
O da iyi. Fena. Fena değil yani.
Fena değil. Filiz Hanım?
Evet.
Ben beğendim.
Neyi?
Ründik gradını beğendim.
Neyi pardon?
Rındı gıladın de.
Ründik gradını beğendim.
Ha, rindigladını beğendiniz.
Güzel olmuş.
Gurken salat?
Salatalık mı? Tuzu yoktu onun, eksik.
Tuzu yok, evet, sen hiç buna tuz koymadın. Hakikaten şimdi ben de tuz diyeceğim ha.
Hiçbirine tuz koymamışsın kızım ya.
Hani bunun tuzu yok.
yani tuz kullandım ama demek ki
Yemekler hep tuzsuz.
Yeterli gelmemiş.
yeterli gelmemiş olabilir.
Pilav nasıl?
Pilavın içi güzel ama dışı kızarmadığı için.
İçi güzel, dışı evet. Biraz daha kızarması gerekiyordu perde pilavının. Nar gibi üstünün kızarması lazım.
Evet, dışı biraz daha kızarması gerekiyor.
Mesela dün bir hayli güzel kızarmıştı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.